Bakanlığımızın vermiş olduğu yetki çerçevesinde çalışmalarımızı yapmaktayız. Şu an için Covid dönemi de dahil yaklaşık aylık yüz civarı sağlık turizmi diye nitelendirebildiğimiz hastamıza hizmet vermekteyiz. Tabii böyle büyük bir hastane, böyle stratejik, tarihi ve doğal güzellikler olan bir bölge için bu rakam aslında çok daha yükseltilebilir. Bu amaçla bölgemizde sağlık turizmine yön verecek, sağlık turizminin varması ve gerçekleştirilmesi gereken etik kurallar, turizme yönelecek kurallar çerçevesinde Samsun Sağlık Turizmi Derneği olarak işin önderliğini, rehberliğini yapmak gibi bir görevimiz var. Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi olarak da bu, biz bu derneğin bir parçasıyız. Parçası olmaktan ve Samsun'a hizmet etmekten de gurur duyuyoruz, mutluyuz. Aynı zamanda bu toplantıyı ev sahipliği yapmaktan dolayı da mutluyuz. Sebep olan herkese teşekkür ediyoruz. Ee, hepimiz Samsun'da yaşıyoruz, Samsun'da Samsunluyuz ya da Samsun'da yaşamaktayız. Dolayısıyla Samsun için hepimizin yapacağı mutlaka bir şeyler var. Biz de elimizden geldiğince bu amaç ve bu doğrultuda bir şeyler yapmak, Samsun'a katkı sağlamak için bu işin içerisinde ne kadar olmamız gerekiyorsa olacağız. Geri durmak gibi bir şansımız yok.
Değerli basın mensupları, Samsun Sağlık Turizmi Derneği, SASTUD, ilimiz özelinde İl Sağlık Müdürlüğü, Samsun Büyükşehir Belediyesi, Samsun Ticaret ve Sanayi Odası ve özel hastanelerimizin desteğiyle iki bin on yedi yılında kuruldu. Kamu destekli bir dernektir Samsun Sağlık Turizmi Derneği. Ülkemizin sağlık turizminde kaliteli ve ekonomik fiyatlar ile sağlık hizmeti sunumunda dünya lideri bir ülke olmayı hedeflediği bir noktada Samsun ilinin de her alanda olduğu gibi sağlık turizmi alanında da güçlendirilmesi ve globalleşen dünyada ilimizin potansiyelinin araştırılmasını, geliştirilmesini, yurt içi ve yurt dışında özellikle uluslararası platformda yeterli düzeyde tanıtımının yapılması ile sağlık turizmi gelirlerinden daha çok pay almasını hedefleyen bir dernektir. Tamamen kamusal fayda amacıyla kurulmuş bir dernek olarak yine kamu işbirliğiyle kurulmuş bir dernek olduğumuzu tekrar üzerine e, vurgulamak istiyorum, altını çizmek istiyorum. Değerli basın mensupları, Biraz önce kısaca da girmiş olduğum gibi koronavirüs salgınının ekonomik alanda en olumsuz etkilediği sektörlerden e, turizm ve sağlık turizmi bir açıdan da sağlık krizi sona erdiğinde sağlık turizminin salgın sonrası önem kazanan hijyen kurallarına uygun olarak yeniden yapılandırılması ve ülke tanıtımında bu çabaların ön planda tutulması şartıyla ekonomiyi yeniden hareketlendirebilecek temel itici güçlerden birisi olacağı kesin gözüyle bakılmaktadır. E, sağlık turizminde aslında dünyanın önde gelen birkaç ülkesi arasındayız. Avrupa'da ise birinci durumdayız. Türkiye sağlık turizmi özellikle salgın sürecinin ardından yabancı ülkelerden gelebilecek taleplere yanıt verecek kapasiteye sahiptir. Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı hedefi bir buçuk milyon hasta ve on milyar dolar sağlık turizmi geliriydi. Sağlık turizminin iki bin yirmi yılı hedefi ise bir milyon hastaydı. Ancak yaşanan salgın nedeniyle bu hedefin tutturulması mümkün olmadı ve iki bin yirmi bir hedeflerinde de tutulması zor gibi görünüyor. Değerli arkadaşlar, yine aldığımız istatistiklerden iki bin yirmi yılında maalesef iki bin on dokuz yılında aşağı yukarı bir altı yüz altmış beş bin hasta Türkiye'ye sağlık turizmi ve turizmi, turistin sağlığı kapsamında giriş yapmış. Aşağı yukarı yine istatistiklerden aldığım bilgilere göre bir milyon, bir milyar altmış beş milyon dolar bir geliri sağlamıştık. Bu iki bin on dokuz yılı iki bin on sekizin aşağı yukarı iki katı, iki bin on yedinin bu bir, bir misli, bu şekilde giden bir trenddeydi aslında bizim sağlık turizmimiz ve gerçekten çok güzel sinyaller veriyordu. Covid ile birlikte her şeyde olduğu gibi sağlık turizmi çok ciddi etkilendi biliyoruz. Sağlık turizminin etkilenmesi de turizmi zaten hiç söyleyemiyoruz. Turizmin etkilenmesiyle birlikte sağlık turizmi de etkilendi ve maalesef bizim istatistik, istatistiklerimiz dünyada da olduğu gibi yere çakıldı. iki bin yirmi yılındaki istatistiklere baktığımızda maalesef üç yüz doksan bin civarında bir hasta girdimiz var. Bu da ben gördüğüm zaman bu kadarını da aşağı yukarı kendim beklemiyordum açıkçası. Ama üç yüz doksan bin hasta ve beş yüz elli milyon dolarlık bir gelir elde etmişiz. Tabii bir önceki yılla kıyaslandığında bunlar hepsinde bir yarı yarıya düşüş görüyoruz. iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğine bakıldığında ise yine U S A Ş'tan elde ettiğim verilerde ilk çeyrekte yüz on bin hasta ve aşağı yukarıda iki yüz milyon dolar civarında bir getirimiz var. Bu da bizim eğer öngörümüz, e, olursa yaş-, yaklaşık dört yüz dört yüz elli bin hasta ve sekiz yüz milyon dolar gibi bir beklentilerimiz çok altında bir gelir gibi duruyor. Tabii ki bunu gelecek çe-, bu çeyrekte, önümüzdeki iki çeyrekte daha göreceğiz ve sonuçlarını göreceğiz. Ama söylemek istediğimiz de bu. Çok öngörülememekle birlikte beklentilerimizi karşılamayacağı, eski beklentilerimizi karşılayamayacağı mümkün. Sağlık turizmi her ne kadar Türkiye'de mesela Avrupa'dakileri ya da diğer, e, komşu ülkelerle kıyaslandığında sağlıkta gelinen noktadan dolayı İyi bir noktadaysa da kanunsal ve hukuk, kanuni ve hukuksal düzenlemeler tam oturmuş değil. Bu noktada bir takım düzenlemeler ve muhakkak bir takım bu e, tabiri caizse e, merdiven altı sistematiğinin artık bir yazılı belgelenmiş e, ve e, yazılı bir şekilde alınması, denetim altına alınması lazım. Bunun için e, biraz önce söyledim. İçerisinde sadece sağlık turizmi değil, turizmle ilgili tüm paydaşların olduğu aslında İl Koordinasyon Kurulu'nda ki bu e, ilk toplantısını iki bin yirmi bir Şubat ayında Sayın Valimizin başkanlığında yaptı. Biz üç toplantıyı yaptık. Sayın Valimiz de bize cesaretlendirecek bir e, konuşma yaptı. Ben o konuşmada da hani konu başlıklarından bir tanesi olduğum için sağlık turizmi adına gerçekten e, cesaretlendim.
Hem otelcilerle, hem acentelerle, hem de Samsun'daki bütün hastanelerin yöneticileriyle beraber olacağız. Onlar işin neresinde ne yapıyorlar? Beraber nasıl proje geliştiririz? Bu derneğin zaten kuruluş amacı sizin söylediğiniz bugüne kadar kendi kendine gelişen o simsar zihniyetini kendiliğinden oluşan ortadan kaldırıp bunu tamamen turizm acenteleri üzerinden yapmak. Şimdi Samsun'da e, bir takım özel hastaneler e, geçmişten gelen alışılmış bu yöntemlerle yapıyorlar. Örneğin e, Roma Tem Fizik Tedavi Hastanesi'nin kendi bir e, turizm acentesi var. O acente üzerinden uluslararası hasta getiriyor. Tamamen acente üzerinden, yani şey değil, e, simsar zihniyetiyle değil. Ama gelişmiş bir takım hastanelerin önünde sizin dediğiniz Iraklı arkadaşlarımız, <clears throat> bunlar belki e, o hastane yöneticilerimizin de şu anda e, işlerine gelebilir veya alışılmış diye sistem kanıksanmış olabilir ama biz bu derneğin amacı her şeyi yasal bir çerçeveye oturtmak. Yani mevzuat çerçevesinde ve tekrar ediyorum, bu işten ekmek yiyen, devlete vergi veren insanların üzerinden bunu yaparak katkı sağlamak. Çünkü insanlar buraya geldiğinde sadece hastanede tedavi olmuyorlar. Uzun süreli kalıyorlar, yakınları geliyor, otomobile biniyorlar, alışveriş yapıyorlar, işte yemek yiyorlar, restorana gidiyorlar, otelde kalıyorlar, kiralık ev tutuyorlar. Yani şehrin ekonomisine bir katkı bu.
iki bin yirmi iki yılında burada gerçekten bir Karadeniz Havzası sağlık turizmi geliştirilmesi çalıştayı düşünüyor isek, eğer siz siyaseti bunun içine katmazsanız bunu yapma şansınız yok.
Dolayısıyla bunu düşünmemem mümkün mü? Bizim düşünmememiz mümkün mü? Muhakkak siyasi desteği hem de en üst perdeden siyasi desteğe başvurmanın yolunu arayacağız. Bu bizim planımızda var. Kime gidebiliriz? Nereye gidebiliriz? Daha üstte nereye çıkabiliriz? Kimlere sahiplendirip onların desteğini arkamıza alabiliriz gibi bu düşüncelerimiz tabii ki var. Siyaset olmadan adım atma şansımız yok. Biz bürokratız. Onu demeye çalıştım. Yoksa siyasetin zaten e, bürokrasinin içerisinde, siyaset siyasetin içerisinde bürokrasi birbirinden çok da koparılamaz ama görev tanımları farklı. Dolayısıyla siyaset olmadan, desteğini almadan, görüşlerini sunmadan bunu yapamayız.